Futbol her an hayatımızın içinde olan en popüler sporlardan bir tanesi. Gerekse görsel şöleniyle, gerekse heyecanıyla bizleri adeta televizyonlara kilitliyor. Futbolun en önemli özelliği ise atılan gollerdir. Sonuç her ne kadar daha önemli olsa da öyle goller var ki yıllar geçse de asla unutulmuyor. Bu videoda hiç beklenmeyen ve herkesi şok eden gollerin bazılarını derledik. Videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olmanız yeterli olacaktır. 11 numara. İlk golümüzde hepimizin çok yakından tanıdığı bir isim var. Kimilerine göre Messi, futbolu en iyi futbolculardan biri. Zekasıyla güzel futbolunu birleştiren Messi'nin Bayern Münih gibi bir takıma attığı bu gol unutulmazlar arasına girdi. 10 numara. Efsanelerden konuşurken Ronaldo'dan bahsetmemek imkansız. Real Madrid'in Juventus'u 3-0 mağlup ettiği gecede 2 gol ve 1 asistle oynayan Cristiano Ronaldo özellikle attığı rövaşata golü ile tarihe geçti. 9 numara. Ünlü futbolcu Dennis Bergkamp kendi döneminde sihirbaz olarak anılıyordu. Attığı bu gol ise ona neden böyle bir lakap bulduklarını açıkça ortaya koyuyordu. Güzel ve asla unutulmayacak gollerden bir tanesiydi. 8 numara. Bir dönem Fenerbahçe'de de forma giyen Roberto Carlos'un attığı bu golü kim unutabilir ki? O zaman izleyen herkesin ağzını açık bırakmıştı. Fizik kuralları bile çaresiz kalmıştı. 7 numara. İbrahimovic'in bu listede olmamasını hiç kimse bekleyemezdi. Attığı gol gerçekten tekrar olması imkansız olan gollerden biri. İngiltere maçında neredeyse orta sahaya yakın bir yerde rövaşata vuruşu yapıyor ve gole de dönüştürmeyi başarıyor. 6 numara. İşte karşınızda 2014 Dünya Kupası'nın en iyi seçilen golü. James Rodriguez'ın Uruguay'a attığı bu gol pek çok futbol severi kendine hayran bıraktı. Bu golden sonra yaptığı açıklamasında ben de hayatım boyunca bu golü unutmayacağım açıklamasında bulundu. 5 numara. Zinedine Zidane efsanesiyle devam ediyoruz. Futbol hayatını sonlandırmasaydı belki de müthiş gollerini görmeye devam edecekti. Eskilere baktığımız zaman da Bayer Leverkusen'e attığı bu gol onun herkesler tarafından büyük dikkatini çekti. 4 numara. David Beckham'ı taraflı tarafsız sevmeyenimiz yok. Futbol oynadığı dönemlerde büyük ses getiren futbolcuların başında geliyordu. Yunanistan attığı bu gol onun ayak tekniğinin ne kadar iyi ve güçlü olduğunu kanıtlıyordu.
3 numara. Futbolun yaramaz çocuğu Neymar da bu listede kendine yer buluyor. Dion'a attığı bu golde orta sahadan çalımlarla gelip adeta kendi golünü kendisi atıyor. 2 numara. Ronaldinho'nun attığı bu golde efsaneler arasında yer almayı sonuna kadar hak ediyor. Şaşırtmalarıyla bilinen Ronaldinho attığı bu golde onun ayağına yakışan bir gol olarak kafalara kazındı. 1 numara. Her ne kadar büyük tartışmalara neden olsa da belki de futbol tarihine damga vuran bir goldü. Maradona'nın eliyle attığı bu gol, eliyle attığını öğrenildikten sonra tüm dünyada bir şok etkisi bırakmıştı.